Selam dostlarım, bugün sizlere bir lamba tasarımı göstereceğim. Kendi yaptığım yollarda şu tarz bir aydınlatma kullanıyordum. Bir tane çit, üstüne de meşale, olay bitiyordu benim için. Bir yerden bir tasarım gördüm. Şu an onu yapmaya çalışacağım. Size göstermeye çalışacağım. Öncelikle aşağıya bir tane taş tuğladan duvar. Bunun üstüne çıkacağım. İki tane normal çit. Bir tane daha taş tuğla duvar. Buraya bir tane basamak. Buraya da kamp ateşi. Şunu söndürmem gerekiyor. Bir tane de gün ışığı algılayıcısı koymam gerekiyor. Altına da kızıltaş lambasını yerleştirince olay bitiyor. Şimdi bunun olayı tasarım hem güzel görünüyor, hoş görünüyor. Hem de sadece geceleri yanıyor. Gündüzleri sönüyor tekrardan. Hani bir göstereyim. Gündüz yaptım, söndü. Gece yaparsam yanacaktır. Hoş bir tasarıma sahip. Siz de kendi yaptığınız yollarda bu tasarımı kullanabilirsiniz. Ne oldu lan, gelemiyor mu buraya? <laughs> Ananı sikeyim.